Başkanım hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Neler söylemek istersiniz? Bir seçim süreci geride kaldı ve e, iyi bir oyla da büyük bir destekle de İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı oldunuz.
Ben öncelikle bugün e, iki ekibi de desteklemek için bu trafikte, bu yollara düşen, bu eziyeti çeken, e, sektörüne bu şekilde sahip çıkan bütün meslektaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. E, altı yüz civarında bir katılım oldu. Bence son yılların en rekor katılımlarından bir tanesiydi. E, çok şükür e, ipi biz göğüsledik. O yüzden çok mutluyuz. E, buradan bütün önce başta sektör başkanlarıma e, çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte ilk günden beri hep bizim yanımızdaydılar. Bizim oluşturmak istediğimiz birlik ruhunu e, oluşturmakla alakalı yola çıktığımız andan zaten itibaren o ruh vardı. E, bugün de o tescillenmiş oldu. O yüzden ben bütün başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. E, yine aileme, babama, kardeşime, eşime, bütün aileme çok teşekkür ediyorum. Hepsi bu süreçte çok destek olmuşlardı. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İlk günden beri kahrımızı çektiniz. Bizimle beraber bu koca kameraları taşıyıp ziyaretlerde bizi görüntülediğiniz, çektiniz. O yüzden sizlerin de kıymeti çok. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah sektörümüze layık oluruz. Güzel işler yaparız. Güzel işler, güzel projeleri bitiririz. Ee, gururla başımız dik <laughs> çalışmaya devam ederiz.
Tabii İTO'da
İlk etapta İstanbul Ticaret Odası'nda e, ayın on beşinde başkanlık seçimi var. Meclis üyesi olarak gidip önceki orada ilk görevimizi tamamlayacağız. E, daha sonra işte oradaki görevlendirmeler yapılacaktır. E, muhtemelen yeni yönetim ve yeni e, organlara, organlarla alakalı. Sonrasında e, yönetim kurulu başa gelir gelmez bekleyen ve vaat ettiğimiz bütün projeleri teker teker çok hızlı bir şekilde yerine getirmek için hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Çalışacağız. Bugünkü bu yüksek katılım bize yüksek destek, bize bir e, nasıl diyeyim size, bir sorumluluk yükledi. Bu sorumluluğun farkındayız. İnşallah gereğini yapacağız. E, mahcup olmayacağız.
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun derim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bütün sektörümüze, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım hayırlı olsun sektörümüze. E, Ticaret Odası e, Kuyumcu Komitesi seçimi de sonuçlandı. Neler söylemek istersiniz?
Valla e, aslında beklenen bir sonuçtu. E, arkadaşlarımız zaten yıllardan beri Ticaret Odası komitesindelerdi. Tecrübeleri var, bilgileri var. E, tekrar seçilmeleri e, bizim Kuyumcular Odası olarak da bir uyum içinde olacağını düşünüyorum. Yani ekip güzel. Ercan kardeşimizi de çok iyi tanıyoruz. Eski dostumuz, başarılı bir arkadaşımız. Yönetim kurulu da öyle. Dolayısıyla sektöre çok faydalı olacağına inanıyorum. Yani e, sektörün biliyorsunuz en önemli kuruluşu Kuyumcular Odası. E, Ticaret Odası da öyle komiteleri. E, bunlar uyum içinde olunca e, problemler daha rahat çözülecek. Sektörümüze büyük bir hizmet olmuş olacak.
E, başkanım şimdi tabii so- e, çözüm bekleyen birkaç nokta var. Onlardan bir tanesi altın muhasebesi. Ercan Bey de özellikle vurguladı. Herhalde birlikte bir çalışma yürütülecek.
Kesinlikle birlikte. Şimdi bizim Kuyumcular Odası'nın çok projeleri var. Ama biliyorsunuz Kuyumcular Odası'nın bütçe kısıntısı var. Dolayısıyla Ticaret Odası'yla paydaşlık yaparak e, onların maddi ve manevi desteği, odanın projeleri daha rahat hayata geçecek. Tabii en önemli konumuz sizin de söylediğiniz gibi altın muhasebesi. Şimdi güç birliği olursa İhracatçılar Birliği, Kuyumcular Odası, Kuyumculuk Komitesi, Ticaret Odası'nın hep beraber bu işin üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim hayırlı olsun, zorlu bir seçim e, süreci oldu.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kuyumcu kentiyle, Kiyeşi'yle, Vizyon Parkı'yla, Kapalı Çarşısı'yla, Gesiyat'ıyla, İhracatçılar Birliği'yle, İstanbul Kuyumcu Odası'yla, İstanbul Ticaret Odası'yla birlik beraberlik içerisinde girmiş olduğumuz Ticaret Odası Kuyumcu Komitesi seçiminde beş yüz beş oy aldık. Karşı grup yüz on altı oy aldı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz bugün çok büyük bir trafik oldu. Gelemeyenler oldu. O arkadaşlarımıza, yolda kalan arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sektörümüz kazandı, birlik kazandı, beraberliğimiz kazandı. Birlikteki olan, mozaik olan arkadaşlarımız kazandı. Ercan Özboyacı olan bütün başkanımıza, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, basın olan arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah bundan sonra daha iyi sektörümüzü nereye getirebileceğinin hesabını ve çabası içerisinde olacağız. Bu başarıyı daha iyi nereye götürmenin hesabını yapacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen, bizle beraber çalışan, eden, e, çaba sarf eden, birlik beraberlik içerisinde mücadele ettiğimiz bütün sektör arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu sevinç sektörümüzün sevincidir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
E, efendim şimdi başkanlık seçimi de olacak İstanbul Ticaret Odası'nda.
Evet.
E, yine bununla ilgili de kısa süre sonra seçim olacak. Onunla ilgili neler söylemek?
Başkanlık seçiminde biz Şekip Baklaviç başkanımızı destekliyoruz. İnşallah Ercan kardeşimizi de yönetimde ve A takımında görmek istiyoruz. Bundan sonraki gayretimiz bu olacaktır.
İnşallah ileriki zamanda da bunu göreceğiz. Hayırlı olsun diyorum. Başka diyecek bir şey yok yani.
Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyorum inşallah. Sağ olun, var olun, iyi yayınlar diyorum kardeşim.